Bakınız iki yüz otuz milyar dolar milli gelirle aldık. Ama şimdi yedi yüz kırk milyar dolar milli gelirimiz var. Devletin borçlanma faizi yüzde altmış üçtür. Şimdi ne ödüyoruz biliyor musunuz? Yüzde yedi, yüzde sekiz. Aradaki farkı görüyor musun? Yani yüzde elli beş faiz cebinizde kalıyor. Eskiden bu cepten çıkıyordu bu. Halkımın cebinden çıkıyordu. Şimdi kalıyor cepte. Enflasyon yüzde otuz. Kimin cebinden çıkıyordu? Benim Keçiörenli kardeşimin cebinden çıkıyordu. Şimdi yüzde dört. Aradaki fark kimde kalıyor? Halkımın cebinde kalıyor. Bunu konuşmuyorlar. Meydan okuyorum. Bahçeli'ye de, Kılıçdaroğlu'na da. Biz geldiğimizde asgari ücret yüz seksen dört liraydı. Şimdi altı yüz otuz lira. yüz seksen dört lirayla ne kadar ekmek alıyordun, yumurta alıyordun, ayçiçeği yağı alıyordun veya zeytinyağı fark etmez. Ne kadar toz şeker, ne kadar çay, aklına ne gelirse. Bugün ne alıyorsun? Hesabını yap. Eğer bugün daha az alıyorsan ben bu yarışta yokum. Ama bugün daha fazla alıyorsak siz çekiliyor musunuz? Biliyorsunuz ben bunlara bir meydan daha okumuştum. Dedim ki seçimlerden biz birinci parti çıkmazsak ben genel başkanlığı bırakacağım. Ama siz birinci parti çıkmazsanız genel başkanlığı bırakmaya var mısınız dedim. Cevap yok. Niye cevap yok? Çünkü bunlar yarışa geriden başlıyorlar. Zaten kabullenemiyorlar. Yani bunların bu ülkede zaten iktidar olmak gibi bir dertleri yok. Bunlar muhalefete alışmışlar ve o muhalefette de engel olmak. Yapılanı bozmak. Başka bir şeyleri yok. Sevgili kardeşlerim, artık istediğin yere uçakla gidebiliyor musun? Daha önce gidebiliyor muydun? Ben ne yapardım biliyor musun çocukken? Uçak sesini duyduğum zaman sırtımın üzerine yatardım, uçağı seyrederdim. Para yok. Nerede uçakla gidip geleceksin? Ne haldeyim? Ama şimdi artık benim orta tabaka ve aşağıdaki vatandaşım uçağa binebiliyor mu? Yani bir yerde pahalı bir otobüs ücretiyle artık uçakla seyahat mümkün. Nereden nereye geldi? Şu anda Türkiye'nin kırk altı noktasına uçakla ulaşıyoruz. Bakınız şimdi nereye yapıyoruz biliyor musunuz? Iğdır Havaalanı'nı yapıyoruz. Nereye yapıyoruz biliyor Musunuz? Hakkari Yüksekova'ya havaalanı yapıyoruz. Şırnak, Cizre'ye havaalanı yapıyoruz. Şu anda Adana, Mersin arasına Çukurova Havaalanı yapıyoruz. Aynı şekilde Ordu, Giresun arasına Orge Havaalanı yapıyoruz. Aynı şekilde Kütahya, Afyon, Uşak arasına Zafer Havaalanı'nı yapıyoruz. Bunlar yürüyor. Durmak yok. Yola devam. Şurada Keçiören. Ankara'dan geliyoruz. Kuzey Ankara yolu. Konutlarımızı gördünüz. Devam ediyor mu? Eskiden hali neydi? Şimdi ne oldu değil mi? Şimdi yolun karşısına devam ediyor. Karşısını yalnız yerel mimari yapacağız. Daha farklı olacak. Modern mimariyi de benim halkım görsün diyorum. Yerel mimariyi de görsün. İnşallah Selçuklu'nun payitahtı Ankara'da bunu yapacağız. Bunu da yapıyoruz. Ve Ankara'ya girerken çok daha farklı gireceğiz. Sevgili kardeşlerim, şimdi işin gelelim artık finaline. Sizi bu güneşin altında daha fazla bekletmeyeyim. Yağmur olsa bekletirdim de. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Bizim kaç günümüz kaldı? yirmi yedi günümüz kaldı. yirmi yedi gün. Hanım kardeşlerim, beyefendi kardeşlerim, gençler, yirmi yedi gün durmadan kapı kapı dolaşmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Ben dolaşıyorum, siz de dolaşıyorsunuz. Kapı kapı dolaşacaksınız. Ve inşallah on iki Haziran'da sandıkları AK Parti ile patlatmaya var mıyız?